Merhaba. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Kuraklık. Son yıllarda Türkiye'nin bazı şehirlerinde barajlar ve göletler hızla boşalıyor. Peki kuraklık tam olarak nedir? Neden oluşur ve bizi nasıl etkiler? Bu videoda kuraklığın nedenlerini, türlerini, Türkiye'deki durumunu ve çözüm yollarını detaylıca inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Kuraklığın temel nedenleri doğal faktörler. Kuraklığın en temel nedeni uzun süre yağmur yağmamasıdır. Buna meteorolojik kuraklık denir. Yüksek sıcaklıklar da kuraklığı hızlandırır. Sıcak hava suyun buharlaşmasını artırır ve toprak hızla kurur. Rüzgar ve hava koşulları da önemli rol oynar. Özellikle sıcak ve kuru rüzgarlar suyun hızla buharlaşmasına neden olur. İnsan kaynaklı faktörler. Kuraklığın oluşmasında insan faktörü de büyük önem taşır. Ormansızlaşma, tarım ve sanayide aşırı su kullanımı, su kaynaklarının hızla tükenmesine yol açar. Ayrıca iklim değişikliği, sıcaklıkların artması ve düzensiz yağışlarla kuraklığı tetikler. Coğrafi ve topografik etkenler. Bazı bölgeler doğal olarak kuraktır. Örneğin çöl ve yarı çöl alanları. Dağlar ve vadiler ise yağış dağılımını etkiler. Bu yüzden bazı bölgeler diğerlerinden daha az yağış alır. Kuraklık türleri. Kuraklık farklı şekillerde ortaya çıkar. 1. Meteorolojik kuraklık. Yalnızca yağış eksikliği. 2. Tarımsal kuraklık. Toprak yeterli suyu tutamaz ve ekinler zarar görür. 3. Hidrolojik kuraklık. Nehirler, göller ve yeraltı suyu seviyeleri düşer. Dördüncü sosyoekonomik kuraklık. İnsanlar suya erişimde sıkıntı çeker, ekonomik ve sosyal etkiler ortaya çıkar. Her tür kuraklık farklı alanlarda sorun yaratır ve birbirini etkileyebilir. Türkiye'de kuraklık durumu. Türkiye'de kuraklık özellikle Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu ve Ege bölgelerinde sık görülüyor. Son yıllarda yağışlar azaldı, baraj ve göletler hızla boşalıyor. Bu durum tarımı, hayvancılığı ve günlük yaşamı ciddi şekilde etkiliyor. Örneğin bazı barajların doluluk oranı son 10 yılda %X azaldı. Bu çarpıcı bir veri, değil mi? Kuraklığın etkileri. Kuraklık tarımda ürün kaybına yol açar, bu da gıda fiyatlarının artmasına neden olur. Şehirlerde ve kırsalda su sıkıntısı baş gösterir. Ekosistem bozulur, bitki ve hayvan yaşamı tehlikeye girer. Ayrıca insan sağlığı da etkilenir. Su ve gıda yetersizliği ciddi sorunlar yaratır. Çözüm önerileri ve önlemler. Peki kuraklıkla başa çıkmak için neler yapılabilir?
Öncelikle su tasarrufu çok önemli. Evde, tarımda ve sanayide suyu verimli kullanmalıyız. Baraj ve göletlerin verimli yönetimi gerekir. Ağaçlandırma ve doğal alanların korunması, yağmur suyunun toprağa daha iyi geçmesini sağlar. Son olarak iklim değişikliğiyle mücadele etmek çok önemli. Fosil yakıtları azaltmak ve yenilenebilir enerji kullanmak uzun vadede kuraklığı önleyebilir. Kuraklık hepimizi ilgilendiren bir konu. Peki sizce Türkiye'de kuraklıkla başa çıkmak için hangi önlem daha etkili olur? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.